Arkadaşlar merhaba. beş Nisan iki bin yirmi iki Salı günü e, Güney Afrika'da Vaal'deyiz. Vaal Hipodromu'nda yedi koşulu bir program var ve e, hemen e, koşularımıza e, başlıyoruz. Tahminlerimize <laughs> başlıyoruz arkadaşlar. Koşularımız derken. Evet, e, burada e, baktığımız zaman e, birinci koşu on iki elli beşte, bire beş kala bize biraz erken başlıyor yedili plase. üç yukarı yaşlı İngilizler Maiden iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, dün Greyville'de gerçekten çok e, tahmin açısından çok kötü bir gün yaşadık. Yani bazen böyle oluyor arkadaşlar. E, yapacak bir şey yok. E, gerçekten kötü bir gündü. E, evet, her kötü günün arkasında bir güneş vardır bizde biliyorsunuz. İki yıldır bu böyle. Her güneşli günün arkasından da e, böyle bulutlu günler de gelebiliyor. Amaç tabii çok fazla bulutlu gün değil, çok fazla güneşli gün görmek. Evet, burada e, ilk ayakta arkadaşlar bu maiden koşuyu da iki bin dört yüz metreyi kaldıracak olan e, Safkan beş numaralı Kissed by Fire Moisa ile. Artık bu kimse. E, arkadaşlar çok e, bu uzak ara e, önde gözüküyor şu anda. E tabi yani burada baktığımız zaman bir numaralı Harold the Duke bunun rakibi gözüküyor. E, onun da dört numara arkasından diye gözüküyor. Ama beş numarayı biz burada e, tek atıyoruz. Yedili plase için. İkinci koşuya geldiğimiz zaman ise altılı ganyan başlıyor burada. Maiden iki yaşlı İngilizler bin metre e, çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar güne tekle başlayacağız. dört numaralı Mover and Shaker. E, burada Gary Lerena ile bankomuz bizim. E, ekürüler eğer burada tabii ki e, baktığımız zaman bir tekimiz daha var. Bir tane de alternatif bankomuz var. Eğer e, onları değerlendirirseniz burada ciddi bir rakip grup var. O da Ekürler üç numara ve altı numara ama dediğim gibi ilk ayakta tek atmayı biz yeğliyoruz. O da bu dört numaralı Mover and Shaker. Mover and Shaker bizim e, bankamız arkadaşlar. Üçüncü koşu e, ile beraber ikinci ayak başlıyor altılı ganyanda. Maiden iki ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. E, burada e, tam yedi tane safkan var. Bakın şöyle söyleyeyim, beşli ganyan oynamak isteyen arkadaşlar için de burası riskliyse eğer, e, beşli ganyan e, için burada çok atla başlıyoruz. E, onu da değerlendirebilirler. E, üç numaralı Orgetorix J P Van der Merwe ile on bir numaralı Magic Flower Warren Kennedy ile ilk kez koşacak olmasına rağmen e, listeye girmiş arkadaşlar. on numaralı Twice as Wild e, Gary Lerena ile beş numaralı Brandon, Brandon James Penny ile iki numaralı Mara Diva Muzi Yeni ile altı numaralı Capture the Castle Wes Marvin ile ve dört numaralı Fill Your Boots Calvin Habib ile.
üç, on bir, on, beş, iki, altı ve dört diyoruz. Şimdi burada sekiz ve dokuzu pas geçtik. Ee, onları da dileyenler, ekürleri yani dileyenler e, burada e, sekiz ve dokuzda yazabilirler tabi diyoruz. Evet, dördüncü koşudayız şimdi. Maiden dişiler iki ve yukarı yaşlı İngilizler e, burada. Yani zaten iki ve enteresan iki yaşında bir tane iki yaş var burada. Aslında bizde normalde üç ve üstü olur. Hiçbir iki ve üzeri bizde olmuyor yani T J K'da, yani Türkiye'de olmuyor arkadaşlar. Evet, e, burada günün e, ikinci teki geliyor. Üçüncü ayakta o da. dokuz numaralı Midnight Crystal arkadaşlar. E, burada Kevin Habib'le e, bu bizim bankomuz. Zaten ek, e, antrenörü ve firmanın sahibi de aynı. Bakalım nasıl bir e, yarış çıkartacaklar. E, dört numara, bir numara ve iki numara. Yani dört La Banquier, e, Red Hot iki numara ve bir numaralı Mix the Magic. Bunlar da rakipleri bu safkanın. E, ekürlerden bahsetmedik bile. E, dikkat ederseniz. Zorlanan ekürler burada. Bizim bankomuz dokuz numara Midnight Crystal. Şimdi beşinci koşuya geldik. Handikap üç yukarı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, günün zor koşularından bir tanesi burada. on yedi tane safkan var. Tam yedi tane safkana yer vereceğiz. iki numaralı Flying Grace Kelvin Habib'le, e, yani ekürisi üç numaralı e, burada Ushuaia Matsunyane ile, bir numaralı mister Boy Muzieni ile, beş numaralı Clarkson Gary Lerena ile, dokuz numaralı Imperious Light Enyavo ile, on numaralı Pottinger Warren Kennedy, dokuz, e, evet on bir numaralı Rulebook J P Van der Merwe ile ve altı numaralı Arlington Action. Bu geldi bu safkan ama burada on beş numara aslında daha mantıklı burada. Onun da altmış handikap puanı var. Yani kırmızı e, ekürlerin biraz zorlanma durumu var arkadaşlar. Evet, burası e, iki üç ekürler e, başta olmak üzere bir, beş, dokuz, e, on, on bir ve altı numara ve altı ve on beş tabii oluyor. Evet. Safkanlar bu şekilde burayı geçmeye çalışacağız. Altıncı koşudayız on beş elli beşte handikap dişiler iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. on üç tane e, safkan var burada. Arkadaşlar burayı e, iki artı üç şeklinde geçeceğiz. Küçük kuponlarda üç numaralı Code Zero Muzieni ile ve on bir numaralı Lady of the Flame Kumalo ile e, burada e, İlk atımız ve ikinci atımız da altı numaralı Wikel Spikel Warren Kennedy ile. Bu iki safkan burası için normal şartlarda yeterli gözüküyor. Çok ön plandalar. Arkasından bir numaralı Lee Express Gary Lerena ile, dört numaralı Sibaris Matsunane ile ve on numaralı Gilda Gray Brewer'la ses getirebilirler. Burası üç, on bir ekürler ve altı e, küçük kuponlarda yeterli diyoruz. bir, dört ve on numaralı safkanlar da bunların arkasından e, gelebilir. Dikkat diyoruz. Evet, yedinci ve son koşudayız. Handikap dişiler üç yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, dokuz numaralı Humdinger G P Van der Merwe ile alternatif bankomuz bizim. Ee, arkasından dört numaralı Elusive Current Warren Kennedy, iki numaralı Rouge Allure Dennis Schwartz, bir numaralı Pink Tourmaline. Buraya kadar arkadaşlar bir, bir artı üç diyoruz. Bir iki tane daha verelim. altı numaralı Un deux Tro, yani bir iki üç Un deux Tro, ee, Ryan Munger'le ve yedi numaralı Eternal Life Muziyen ile. Evet arkadaşlar bunları da yani yazabilirsiniz. Bana göre altı mutlaka yazması lazım bu Un deux Tro. Ee, Amerikan orijin zaten baktığımız zaman. Evet, dokuz alternatif banko, dört, iki, bir, altı ve yedi diyoruz. Evet, V A L ile ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Güney Afrika ile ilgili e, tabii ki Adana ve Kocaeli ile ilgili videolarımız yayında. Philadelphia, Amerika akşam yarışları ve gündüz öğleden sonra yarışlar için Saint Cloud, Fransa videolarımızda e, yayında, onu da izleyebilirsiniz. Herkese başarılı bir e, salı günü geçirmesini diliyoruz. Herkese bol şans diliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.